Merhabalar. Bugünkü videomuzda komünitelerde rekabet ve av-avcı ilişkisinden söz edeceğiz. Ee, rekabet nedir? Aynı komünitedeki sınırlı kaynak rekabete yol açar. Ee, rekabet türler arasında ve tür içinde yapılabilir. Aynı türün bireyleri arasında ise tür içi rekabet, farklı türün bireyleri arasında ise o zaman türler arası rekabetten söz ediyoruz demektir. Peki hangi faktörler rekabete neden olur, olabilir? Besin, ışık, yaşam alanları e, rekabete neden olur. E, eş seçimi sadece tür içi rekabette karşımıza çıkar. E, sınırlı kaynaklar için rekabet eden türlerin aynı ortamda bulunamama durumuna biz rekabette elenme prensibi adını veriyoruz. Çünkü kaynaklar sınırlı olduğu için e, aynı ortamı paylaşamaz türler. Evet, bir diğer tanımımız ekolojik niş. Niş işten geliyor. Yani canlının büyüme, yaşamını sürdürme gibi e, sürdürdükleri aktivitelere e, ekolojik niş diyoruz. Yani o bölgedeki işidir canlının. Nişleri aynı canlı türleri genellikle aynı ortamı paylaşmaz. E, pay, eğer e, paylaşıyorlarsa buna da biz e, kaynak paylaşımı e, adını veriyoruz. Kaynak paylaşımı ile mesela gündüz aktif iken biri gece aktif olmak zorunda kalabilir canlılar kaynak paylaşımı yaptıklarında. E, ama nişleri aynı canlı türleri genellikle aynı e, ortamı paylaşmaz. Ee, yine karakter kayması diyoruz bir diğer tanıma. Karakter kay- kayması nişi değişen canlıların davranışları ve dış görünüşleri de değişebilir. Buna biz karakter kayması diyoruz. Mesela bir çiçek nektarı için bir arı ile kuş rekabet ettiğinden e, ne olur? Arının kanat açıklığı büyür. E, bu kanat açıklığının büyümesi e, reka, e, karakter kaymasına örnek verilebilir. E, bir diğer konumuz av-avcı ilişkisiydi. E, av e, besin olarak yakaladığı canlıyı canlı ile beslenen hayvanlara biz avcı yani predatör adını veriyoruz. Avcının yakalayıp yediği hayvanlara da av adını veriyoruz. Av ile avcı arasında ne ilişkisi vardır? Yarar zarar ilişkisi vardır. Çünkü av, av ile avlandığında bundan fayda sağlar. Avcı da bundan direkt zarar görür.
Genelde av sayısı avcı sayısından fazladır. E, av sayısı artarsa avcı sayısı da artar. Avcı sayısı artarsa av sayısı azalır. Av sayısı azalırsa avcı sayısı da azalır. Avcı sayısı azalırsa av artar diyebiliriz. Evet. Ee, burada avcıları avlarını yakalamak yakalamak için özellikle avcılar çeşitli e, adaptasyonlar geliştirebilirler. E, mesela bu kalemunun bulunduğu ortamın rengini alması, alarak o ortama saklanması e, örnek verilebilir bu adaptasyonlara. E, ve bu şekilde e, ne olur? E, ya avlarından da gizlenmiş olurlar aynı şekilde. E, avcılı, avcılık yaparken de avlarını yakalayabilirler. Bir diğer konu başlığımız mimikri. Mimikri av veya avcıların korunma veya avlanmayı kolaylaştırmak için başka canlıların özelliklerini taklit etmelerine mimikri diyoruz. Mimikriye örnek mesela kelebeğin ortamın rengini alması, bulunduğu ortamın rengini alması ne yapar? Onun hem avlanmasına hem, hem de e, taklitle e, av olmasına e, e, av olmasını önlemiş olur diyebiliriz. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.